Sevgili yengeçler ve bilhassa da sevgili yükselen yengeçler efendim, Haziran ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Müsaadenizle ufacık bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Burcunuz yani doğum haritanızdaki güneşiniz daha çok karakteriniz ve kimliğinizle ilgilidir. Fakat onun bir haritası yoktur. Lütfen öngörüleri daima yükselen burcunuza göre takip edin efendim. Evet sevgili yükselen yengeçler, Ay'a dolunayla başlayacağız. Yay burcunda 5 Haziran'da bir dolunay var efendim. Yay burcu sizlerin doğum haritasında 6. eviniz. Fakat bu dolunayın bir özelliği daha var. Nedir diyecek olursanız kendisi aynı zamanda bir ay tutulması. Evet efendim, şimdi bir kere neyi anlıyoruz? Ay tutulmaları demek ki dolunayla gerçekleşiyor. Şimdi ay tutulmalarının nevi nedir? Ay tutulmaları neyi anlatır? Aslında genel olarak duygusal bitişleri anlatır sevgili yükselen yengeçler. Evet, bu ay tutulmasıyla beraber 5 Haziran'da gerçekleşecek ay tutulmasıyla beraber bazı duygusal ilişkilerinizi bitirme kararı alabilirsiniz. Özellikle de ay tutulmasına Mars'ın ve Neptün'ün karede yapacağını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki bir hayal kırıklığı, ilişkilerde bir bitiş, bir sıkıntı olabilir. Aman dikkat demek istiyorum. Tabii ki tutulmaların güçlü çalışması için daima tutulma derecesi üstünde, ki burada tutulma 15 derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. Özellikle 6. evinizde 15 derece civarında bir gezegeniniz varsa Yay burcunda artı eksi 5 dereceye kadar alabiliriz. O zaman bu tutulma sizi çok ilgilendiriyor. Ya da tam karşıt burcu ikizlerde de olabilir. 15 derece civarı orada da bir gezegeniniz varsa sizi tabii ki efendim güçlü etkileyecektir. Şimdi 6. evinizde gerçekleşiyor malum bu ay tutulması. Demek ki 6. evinizde gerçekleşecek bu tutulmayla beraber iş temponuzda ya da çalışmıyorsanız günlük rutinlerinizde bir değişiklik yapma, bir düzen getirme arzusunda olacaksınız. Bir kere bunu görüyoruz. Nicedir iş temponuzdan, kariyerinizden ya da çalışmıyorsanız günlük rutinlerinizden, hayatı idame ettirme şeklinizden memnun değilsiniz. Bir değişiklik yapmak istiyorsunuz. Bazı konular gayet sürümcemede kalıyordu. İşte size bir göksel müdahale sevgili yükselen yengeçler. Tabii ki iş ortamınızda özellikle bazı değişiklikler olabilir. Bazı iş arkadaşlarınız gidebilir, bazı ne bileyim bazı işlerde değişiklikler olabilir. Belki artık bazı işleri yapmıyor olacaksınız. Ne bileyim projeler vardır, aldığınız işler vardır. Bunlarda bir takım değişiklikler olabilir. Bazılarınızın kariyerinde ciddi değişimler olabilir. Onu da söyleyeyim açıkçası. Tabii ki 6. ev sadece kariyeri anlatmıyor. Orası aslında sağlığımızı da anlatıyor.
Şimdi 6. evdeki bir tutulmayla beraber bilhassa da tutulma derecesi, bakın 15 derece, orada böyle bir malefik bir gezegen, Satürn gibi, Mars gibi, Plüto gibi, hani böyle bir gezegeniniz varsa bu tutulmayla beraber kuvvetle muhtemel bir sağlık problemi gelecektir. Hatta Allah korusun bir ameliyat bile söz konusu olabilir sevgili yükselen yengeçler. Dolayısıyla sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir evredesiniz. Bazılarınızın tabii ki yeme içme alışkanlıkları, ne bileyim bir takım zararlı alışkanlıkları, hani buralarda bir takım köklü değişimler olabilir. Belki rejime başlayacaksınız, belki bir zararlı alışkanlığınızı terk etmeye karar vereceksiniz. Tabii ki bununla ilgili de çalışabilir efendim. Şimdi 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda ve Venüs de kendisine eşlik ediyor. Hatta retrosuyla kendisine eşlik edecek. Şimdi sırayla bir bakalım efendim. 12. ev sizin için kontrol dışı bir alan değil mi efendim? Siz yükselen yengeçsiniz. 1. ev yengeç, 2. ev aslan, 3. ev başak. O sırayla gider ve 12. evinize de İkizler Burcu denk gelir. Güneş orada, Venüs retrosu orada. Bir kere ayın 21'ine kadar Güneş 12. evdeyse bir kere bir iç dünyanıza gömülmüş vaziyettesiniz. Bir kere bunu çok net olarak anlıyoruz. Enerjiniz zaman zaman düşebilir. Dediğim gibi ufak tefek sağlık konuları da gündeme gelebilir. Ve iç dünyanızı gözlemlediğiniz, belli ki olup bitene kafa yorduğunuz, olup biteni anlamaya çalıştığınız bir döngüye gireceksiniz. Bence ön plana çıkmak istemiyorsunuz, düşünmek istiyorsunuz, arka planda kalmak istiyorsunuz, bazı kararlar almaya çalışıyorsunuz. Böyle bir inzivadasınız yani. Bu Haziran'ın son haftasına kadar böyle devam edecek açıkçası. Şimdi Venüs de 25 Haziran'a kadar İkizler'de 12. evinizde retro vaziyette olacak. Bu konuda detaylı bir yayın zaten Astrobiz kanalında mevcut. Lütfen onu izleyin çünkü orada bir dolu konuda sizi uyarıyorum. Ben burada sadece birkaç detaya tabii ki değineceğim hazır konusu açılmışken. Şimdi bakın, 12. evde bir Venüs retrosu. Tabii ki Venüs malefik bir gezegen değil, benefik bir gezegen. Yani iyicil bir gezegen. 12. evdeki retro neler getirir? Öncelikle aslında iyi yönlerinden de bahsetmek istiyorum. Sonra olabilecek sıkıntılardan da tabii ki bahsedeceğim. İyi yönü şu. Öncelikle özellikle bir kreativiteniz varsa, ne bileyim yazıyorsunuzdur, çiziyorsunuzdur, resim yapıyorsunuzdur, şarkı söylüyorsunuzdur, tasarım yapıyorsunuzdur. Venüs 12 geri hareketlerinde acayip orijinal fikirlerle dolup taşarız. Son derece yaratıcı, son derece kreatif oluruz. Hani bu anlamda aslında gayet güzel, hani sanat, yaratıcılık, ilham anlamında çok güzel. Ama öte yandan Venüs bir aşk gezegeni. 12. evde kontrol dışı bir alan. Acaba platonik aşklarınıza mı gideceksiniz? Birilerini mi özleyeceksiniz? Eskiler mi aklınıza düşüyor? Sevginizi mi ifade edemiyorsunuz? Kendi kendinizi mi yiyip bitiriyorsunuz? Hani var burada bir şeyler sevgili yükselen yengeçler. Öte yandan geçmişten bir takım ilişkiler de hortlayabilir ama hep ne diyorum? Ex'ten next olmaz. Lütfen.
Retro zamanı geri dönen aşklara sakın vize vermeyin efendim. Pişman olursunuz. Yani o size mutluluk getirmez. O yüzden bunu hiç tavsiye etmiyorum. Öte yandan bir çapkınlığınız varsa, bir gizli ilişkiniz varsa aman dikkat, ortaya çıkabilir. Rezil rüsva olursunuz. Karşı taraftan bir zarar görebilirsiniz. Özellikle de kadın figürlerine çok dikkat edin. Bu konuda da sizi uyarmak istiyorum. Şimdi Venüs sizin doğum haritanızda Boğa ve Terazi'den mütevellit 4. evinizin ve 11. evinizin de yönetici gezegeni. Bu da demek oluyor ki ailevi ilişkiler yorabilir Venüs Retrosu zamanı. Böyle geçmiş konular açılabilir, bir takım böyle ilişkilerde güven duygusunun zedelendiği durumlar olabilir. Böyle ya da ailede sağlık konuları da olabilir. Yani biraz bunlar sizi yorabilir açıkçası. Öte yandan sosyal çevre ilişkileriniz, arkadaşlık ilişkileriniz de tabii ki sizi yorabilir. Yani bu da 11. evden mütevellit dikkat çekiyor. Şimdi kuruntular, kuşkular, biraz paranoya bunlar olacak. Ne oluyor ya? Ne dönüyor? Biraz böyle bir kuşkulanıyorsunuz, bir kendi kendinizi doldurma eğilimindesiniz, yavaş. Yapmayın ne olur. Kendinizi doldurmayın, sakin olun. Bir de tabii ki Venüs Retrosu bilinçaltında acaba bir takım korkularımı tetikliyor. Aslında hazır böyle 12. evde bir Venüs Retrosu var. Ben sizin yerinizde olsam bir terapiye giderim. Ne bileyim bir enerji çalışmasına katılırım. Ne bileyim bir astrolojik danışmanlık alırım filan. Bunlar için çok güzel bir dönem mesela. Böyle bilinçaltınızla ilgilenmek için muazzam bir dönem sevgili yükselen yengeçler. Bunu söyleyebilirim. Hani bilinçaltınızda biriktirdiklerinizden özgürleşmek ve arınmak için son derece güzel bir dönem olacaktır. 12. ev hastaneleri anlatır. Zaten tutulmadan da bahsederken sağlık konuları ön plana çıkıyor. Biraz sağlık konularına dikkat etmenizde Haziran ayında fayda var. Hani bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Evet, 21 Haziran itibariyle Güneş hangi burca geçiyor efendim? Yengeç burcuna geçiyor. Sizin yükseleninize geçiyor. Merkür de artık yükseleninizde olacak. Tabii ki kendisi retrosuyla eşlik ediyor olacak. Evet efendim, bir de Venüs retrosundan sonra bir Merkür retromuz var. Şahtık şahbaz olduk efendim. Aynen öyle sevgili yükselen yengeçler. Şimdi Güneş'in ve Merkür'ün genel olarak birinci evinizde olması aslında güzel bir şey. Çünkü Güneş sizi parlatıyor, dikkat çekiyorsunuz. Bir de artık o inziva duygusu bitiyor. Yani dedim ya, ayın başında böyle bir arka plandasınız. Kendi kendinizi yeme eğilimindesiniz, arka planda kalmak, ama 21 itibariyle öyle değil. 21 itibariyle artık ne istediğinizi biliyorsunuz. Kararlarınız var, planlarınız var, ön plana çıkıyorsunuz. Merkür yükselenizde kendinizi ifade etmek istiyorsunuz fakat retroda. Şimdi ben bununla ilgili detaylı bir yayın zaten çekeceğim efendim ama hazır konusu açılmışken. Şimdi Merkür her şeyden önce bir iletişim gezegeni. Bir iletişim gezegeni ana aksta 1-7 aksında geri hareketteyse her türlü ikili iletişimde bir kere sizin çok dikkatli olmanız gerekiyor. Peki hangi tarih aralığında? 17 Haziran 13 Temmuz. Çok net Merkür Retrosu o dönemde olacak.
Şimdi her türlü iletişim yazılı, sözlü, elektronik hiç fark etmez. Öyle WhatsApp'ta yazarsınız hop yanlış anlaşılır. Mail atarsınız yanlış anlaşılır. Ne bileyim bir şey ifade edersiniz yanlış anlaşılır. Suç sizde mi? Hayır tabii ki. Sadece sizde değil. Aynı zamanda karşı tarafta. Çünkü iletişim karşılıklı bir şey. Belki siz kendinizi eksik ya da yanlış ifade ediyorsunuz. Belki de karşı taraf. Ya da birbirinizi duymuyorsunuz. Ya da zihniniz çok bulanık. Yani iletişimsel konularda lütfen sevgili yükselen yengeçler sakin olun ve dikkatli olun. İletişim bozukluğundan mütevellit sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yeni kararlar almak için doğru bir zaman değil. Yeni girişimler yapmak için doğru bir zaman değil. İlişkilere başlamak için doğru bir zaman değil. Atacağınız adımların vadesi uzun ömürlü olmayacaktır. Kesinlikle Merkür Retrosu'nda bir şeylere başlamayın efendim. Bir de tabii ki yine yükselen demek, beden sağlığı demek. Biraz böyle hani sağlıkla ilgili sürekli bir vurgu yapıyorum hakikaten size. Şimdi <clears throat> 21 Haziran. 21 Haziran 2020 tarihinde efendim yine Yengeç Burcu'nda, yani yükseleninizde birinci evinizde bir yeni ay var. Ne olmuş diyeceksiniz. Yeni ay o kadar önemli bir şey değil ama bu yeni ayın bir özelliği var efendim. Bu yeni ay aynı zamanda bir güneş tutulması efendim. Evet, bir güneş tutulması olacak 21 Haziran'da Yengeç Burcu'nda yükseleninizde. Demek ki güneş tutulmaları yeni ay ile beraber oluyor. Efendim bu bir kuzeyli tutulma. Kuzeyli tutulmalar bir kere daha iyidir güneyli tutulmalara göre ve aslında güneş tutulmaları konu odaklıdır. Yani bizi bir şeye başlatır. Hani bunu söylemek istiyorum. Şimdi tabii ki bundan tam olarak etkileniyor olmanız için Yengeç Burcu'nun 0 derecesinde bu tutulma. Demek ki 0 derece civarı bir gezegeniniz olması gerekiyor. Ya da karşıt burcunuz Oğlak'ta da olabilir. 0 derece civarı bir gezegeniniz varsa onun üstündeki bir güneş tutulması o gezegenin neviyle ilgili size yeni bir başlangıç müjdeleyecektir. Bunlar tabii genel yorumlar aslında. Birebir danışmanlıklar alırsanız hani bu tutulmalardan nasıl etkileneceğinizi detaylı olarak size astrologlar zaten söylüyor olacaktır. Şimdi birinci evinizde olacak bu tutulmayla beraber yenilenme yaşayacaksınız efendim. Yeni bir vizyon, bir şeyden özgürleşme, önemli kararlar, artık bir duruşunuz, bir fikriniz var. Ya bir şeyden kurtuluyorsunuz ya da yeni bir şeye başlıyorsunuz. Aslında güneş tutulmasının fonksiyonu bu şekilde çalışacak. İş hayatınız, kariyerinizle ilgili olabilir, ilişkilerle ilgili olabilir. Bütün bunlar dikkat çekecektir. Tabii ki sağlık konuları yine yükselende dikkat çekiyor. Dediğim gibi özellikle de bir gezegeniniz varsa bu çok güçlü çalışacaktır. Biz tutulmaların etkisini o gün görmeyiz. Genellikle artı eksi 6 aylık bir dilimde görürüz. Onu da yeri gelmişken belirteyim. Ay boyunca Mars Balık burcunda efendim. Dost burcunuz 9. evinizde efendim. Yükselenize üçgen açı yapıyor. Aslında mücadelelerinize güzel bir destek. Aslına bakarsanız bu ay kötü bir ay değil. Ama maalesef o kadar çok retro var ki bu kadar retro içinde, bu kadar hengame içerisinde herhangi bir şeye başlanılamayacağı için hani Bunun çok bir faydası yok bize, öyle söyleyeyim size. Şimdi sevgili yükselen yengeçler, ay boyu Mars Balık burcunda 9. evinizde. 9. evin konuları geniş. O yüzden mecburen örneklerle gideceğim. Şimdi 9. ev konularında uzak çevrelerle alakalı gündemler, uzaklarda yaşayan tanıdıklarınızla ilgili konular, bazılarınız için eğitimler, bazılarınız için ticari girişimler, bazılarınız için hukuki süreçler. Değil mi efendim? Konular geniş. Bir kere hayata bakış açınızı sorguladığınız bir ay, o net. Ne yapmalıyım? Ne istiyorum? Yani böyle bir hayata bakış açınızı sorguluyorsunuz. Bazılarınız inanç konularını sorguluyor, bazılarınız hayat felsefesini, hayat görüşlerini sorguluyor. Bütün bunlar dikkat çekiyor açıkçası. Tabii ki yani öte yandan tabii ki 9. ev yurt dışı bağlantılı konular. Hani hayatınızda eğer bir yurt dışı bağlantılı falan konularınız varsa bunlarla ilgili bir mücadele kesinlikle getirecektir. Bazılarınız bir takım eğitimlere başlamayı planlıyor olabilir. Akademik süreçleriniz olabilir. Dediğim gibi mahkemeleri anlatır, hukuki süreçleriniz olabilir. Şimdi 9. ev efendim kontratlı akrabalarımızı anlatır. O ne demek diyeceksiniz? Evlendiğinizde artık sizin kontratlı akrabalarınız olur. Yani eşinizin akrabaları. Mars var orada. Acaba onların bir takım gündemleri var. Onlara mı müdahil oluyorsunuz? Yoksa Mars'ın da etkisiyle geriliyor musunuz? Aman dikkat. Bu arada 9. ev torunlarımızı da anlatır. Onlarla ilgili de bir takım gündemler olabilir ya da bir gerilim olabilir. Bunu da yeri gelmişken söyleyeyim. Evet sevgili yükselen yengeçler, tutulmalar, retrolar derken dolu dolu bir ay Haziran ayı. Merkür Retrosu ile ilgili size detaylı bir yayın çok yakında çekiyor olacağım. Evet efendim, ilginiz için teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere.